Merhabalar herkese, ben Levent Öncü, kahve masası ekipman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Timemore'un en yeni değirmenlerinden Timemore Slim Plus'ı inceliyoruz. Bu değirmen yakın zamanda Türkiye'de de satışa başlayacak olan bir değirmen. Timemore Slim Plus hem espresso hem de filtre öğütümleri için üretilen kesicisinde büyük değişiklikler yapılabilen bir değirmen. Eğer Timemore'u takip ediyorsanız şu anda Kickstarter'la başladıkları ve seri üretime geçecek Timemore Chestnut X isimli bir ürünleri de var. Ve ikisi bu Timemore Slim Plus ve Chestnut X bakarsanız Spike to Cut dedikleri iki aşamalı bir kesme gerçekleştiren bir kesici tasarımı yapmışlar. Ve bunu da sanırım geçiş modeli olarak Slim'e eklemişler. Bu kesicinin avantajlarından bahsetmek gerekirse birinci avantajı Timemore'un normal kesicili modellerinde ince öğütümler, özellikle espresso ve Türk kahvesi gibi öğütümler çok uzun sürüyordu. Ve espresso kesici olmadan e, bu kısa sürelere indirilemiyordu. Fakat yeni yapılan bu kesiciyle beraber ince öğütümlerdeki süre dramatik bir şekilde iyileşmiş. Yani çok kısa sürelerde öğütülebiliyor ve espresso kesiciyle olan modeller kadar hızlı öğütebiliyor. Filtre tarafında ise Spike to Cut dedikleri iki aşamalı öğütüm sayesinde ince partiküller gözle görülebilir şekilde azalmış ve e, daha homojen bir öğütüme kavuşturulmuş. Tabii ki bu dediklerim belli öğütüm kademelerine göre e, ayrı ayrı bakılarak sınıflandırılması gerekiyor. Ama genel olarak avantajlarından bahsedersek espresso öğütümler için verimlilik artmış, yani daha hızlı sürelerde öğütebiliyorsunuz. Filtre öğütümleri içinse ince partiküllerin miktarı azalmış, kalın partiküller biraz daha artmış diyebilirim. Ama homojenlik bakımındansa bir iyileştirme yapılmış. Bunun dışında Slim ve Slim Plus arasında başka bir fark yok. İkisi de tamamen aynı. Aynı gövdeyi kullanıyor. Aynı öğütme kolu. Yani birebir aynı. Kesici dışında hiçbir fark yok. Kesiciden bahsetmek gerekirse kesicinin üst yüzeyinde kesme yüzeyleri oluşturulmuş. Yani atılan çekirdekler önce bu partiküllerle kalın partiküllere ayrılıyor. Ardındansa ikinci bir öğütümle ince öğütüm gerçekleşiyor. Yani final öğütümümüz gerçekleştiriliyor. Bundan da daha önceden bahsedilmişti. İki kademeli öğütümün avantajı size daha homojen bir öğütüm vermesi. Yani firma burada mevcut kesicinin üstüne ufak değişiklikler yaparak e, homojenliği arttıracak bir çözüm sunmuş. Ve bunun yanında yaptığı diğer şey ise bu e, ne kadar görüyorsunuz bilemiyorum ama fotoğraflarını da sizinle paylaşacağım. Kesicinin iç yüzeyinde Alt taraftaki çıkış bölmesinde bir yumuşatma yapmış. Yani buradaki düz olan yüzey burada düz değil, bir chamfer dediğimiz bir yumuşatmayla bir geçiş yapılmış. Bu da espresso tarafında daha hızlı öğütüm ve daha kolay öğütüm demek. Yani firma bakarsanız kesici tarafında değişiklikler yapmaya başlamış ve umarım Timemore Chestnut X ile beraber de çok daha iyileş-, iyileştirmeler göreceğiz. Hemen e, size öğütmeye başlamak istiyorum. Beraber de birkaç tane öğütmek istiyorum. Model dediğim gibi Slim'le aynı yapıyı paylaşıyor. Hiçbir fark yok. Yine önce pulu takıyoruz. Sonra yay, sonra kesiciyi koyuyoruz. Buradan ayar plakasını yerleştiriyoruz. Ve en sonda ayar vidasıyla çevirerek ürünümüzün montajını yapıyoruz. Ürün kapasitesi yine Slim'de olduğu gibi yirmi yirmi beş gram arası. O yüzden bunda da bir fark yok. Şimdi normalde Timemore'larda, Slim'de, Nano'da ve diğer modellerinde eğer normal kesici kullanıyorsanız ince öğütümlerde süre çok uzuyor denmişti. Şimdi hemen bakıyoruz, beş klik deneyeceğim. Gerçekten Timemore için çok ince ve genelde altı klik altı da kullanılması tavsiye edilmiyor. Şimdi size beş klikle bir öğütme yapacağım. Önce sıfır ayarını evet yaptık. Evet, şu anda beş klik, hafif bir sürtme var fakat bunu e, çekirdek koyduktan sonra hizalanıyor ve bir sıkıntı olmuyor. Evet, beş gram çekirdeğimizi koyduk ve dediğim gibi genelde Timemore'la hiç kullanılmayan beş klikle bir öğütmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi öğütmede bir sıkıntı yok. Gayet rahat öğütülüyor. Çok fazla güç istemiyor. E, normalde bu diğer Timemore değirmenlerinin normal kesicileriyle bir buçuk iki dakikaya yakın sürmesi gerekiyordu. Fakat şu anda bitti. Yani gördüğünüz gibi e, gerçekten bu kesiciyle bayağı iyileştirme yapılmış ve bu çıkan öğütümlerin fotoğraflarını da sizinle paylaşacağım. Ama bu bildiğiniz Türk kahvesi, hatta yani bayağı bayağı ince pudra kıvamında bir öğütüm. Şimdi on klik deneyeceğiz. Ben burada çekirdekleri daha önceden hazırladım. Evet, şu anda on klik öğütmeye başlıyoruz. Yine çok rahat bir öğütüm var. Değirmeni iyi kavramanız gerekiyor ve dik tutmanız gerekiyor. Evet. Şu anda öğütüm tamamen bitti. Ve bunu da buraya döküyorum.
Şuradan. Bu da gayet e, ince bir öğütüm aslında. Yani pour over'da kullanılabilecek e, bir öğütüm değil. Yani belki nano presso, mini presso'da kullanılabilecek şekilde bir öğütüm. Şimdi on beş kliğe getiriyorum. Ben genelde pour over'da on altı klik gibi kullandım bu değirmenle ve başarılı buldum. on altı klikten daha büyük değerlere geldiğimizde on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi kalın partiküllerin daha fazla olduğunu gördüm. Evet, ince partiküllerde ciddi bir azalma var. Fakat bu sefer de boulder dediğimiz kalın partiküllerin daha fazla olduğunu gördüm. Yani belli bir dengenin korunması gerekiyor. Hani French press ve cold brew yaparken bunlar bu kadar önemli değil. Fakat filtre için belli bir aralığın üstünde kalın partiküller daha çok oluyor. Yani ince partiküllerin azalması kalın partiküllerin artması olarak gözlemleniyor. Şimdi de on beş klik olarak öğütüyoruz. Yine beş gram çekirdek var burada. Evet, öğütüm bitti. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Yani hem ince öğütümde hem de kalın öğütümde hızlı öğüten bir değirmen var karşımızda. Diğer Timemore modellerine kıyasla bakarsak aslında bu kesici hibrit bir kesici olmuş. Hem kalın hem de ince öğütümlerde hızlı ve verimli bir öğütüm sağlıyor. Yani elimde kuru ve ya da herhangi bir çok detaylı analiz yapacak bir ekipman yok. Değirmenlerin öğütüm kalitesini hesaplamak zor bir iş. Çok pahalı ekipmanlar gerektiriyor. O yüzden biz ev kullanıcısı olarak tek yapabileceğimiz şey, yani iyi elekleriniz varsa eleyip belli bir mikron arasına alıp demleyip ekstraksiyon almak. Fakat bunda da hatalar mevcut olabilir ve toleranslar var. Yani yaptığım tek şey aslında buradan gözle biraz daha bakıp karşılaştırmak oluyor. Ama burada gördüğüm kadarıyla yani on beş klikte gerçekten daha hani kalın partikül bazında daha homojen bir öğütüm var. Toz gerçekten çok az. Ee, ve hani ben e, bu değirmeni hem espresso hem de e, filtre kahve demliyorum diyorsanız e, başarılı buldum. Yani kesicide çok güzel iyileştirmeler yapmışlar. E, bu değirmen kime göre? Yani dediğim gibi ben Türk kahvesi de istiyorum. Espresso'da da kullanacağım. Filtre kahve de istiyorum diyorsanız bu kesiciyi kesinlikle tercih edebilirsiniz. Ee, yani filtre performansından ben memnun kaldım. on beş on altı klik gibi ben çok güzel sonuçlar aldım. Ama dediğim gibi biraz daha kalına gittikçe e, boulder yani kalın partiküllerde gözle görülebilir bir artma oluyor. Ve gözle baktığınızda biraz homojenlik bozulabiliyor. Fakat e, belli bir kliğin altında ise homojenlik gerçekten e, güzel duruyor. Ve e, öğütüm hızı da gayet e, başarılı.
Ve diğer şey de bu e, demin gösterdiğim kesicinin altındaki e, chamfer dediğimiz yumuşatma sebebiyle de espresso performansı gayet iyi ve hızlı. Yani buradaki beş klikte öğüttüm. Fakat dört klikte de öğütebiliyor, üç klikte de öğütebiliyorsunuz. Hafif değirmeni çevirdiğinizde bir sürtme sesi geliyor gibi oluyor. O yüzden Timemore aslında altı klik altını önermiyor. Ne olur ne olmaz zarar vermeyin diye. Fakat e, aslında çekirdek koyduğunuzda mil hizalanıyor ve böyle bir risk e, çok fazla yok. Ama yine de firmanın dediklerini ben size dinlemenizi öneriyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu video ile beraber Timemore El Değirmenleri serisini bitirmiş olduk. Belki önümüzdeki aylarda eğer ülkemize gelirse Chestnut X'i de inceleme fırsatı buluruz. Bir sorunuz olursa yorumlar altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kahve Masası YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Sağ olun.